Merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda nicelik kavramını ele alacağız. Niceliği, sayıları, aritmetiği felsefi olarak anlamaya, bunların ne anlama geldiğini çözmeye çalışacağız. Bir önceki videomuzda niteliği ele aldık. Yani varlığın nitel olarak varoluşunu ele aldık. Önce kendinde bir varlık vardı, sonra kendi için bir varlık vardı. Ama en sonunda gördük ki nitel olan varlık soyut bir varlıktı, sonlu bir varoluş evresiydi ve kendi sonsuzluğunu, kendi gerçeğini, kendi gerçekliğini, idealliğini, ideasını sayı kavramında sakladı. Sayılar ya da nicelik kavramı ve bunun bilimi olan aritmetik aslında varlığın, nitel varlığın düşüncede var olan evresini inceler. Yani düşünsel olarak kendisini var ettiği, kendisini sakladığı, idealliğine ulaştığı evreyi inceler. Liebniz, madde ve sayı aslında aynı şey olması hiç de olasılık dışı değildir derken bu gerçeği ifade etmektedir. Yani madde ve sayı aslında birbirinin sürdürülüşüdür. Varlığın düşüncede sürdürülüşü sayıdır ve bu sayıların bilimi aritmetik, bu sayısallığın kavramı da nicelik kavramıdır. Madde ile sayı arasında birinin dışsal dünyada, birisinin ise düşüncede olması dışında bir ayrım yoktur. Aslında bu anlamda ikisi de birdirler. İkisi de birbirinin sürdürülüşüdürler. Sayı, maddenin duyusal algının ötesinde düşünsel olarak var olmasının ifadesidir. Ve yine sayı, maddenin, o niteliğin sonluluğunun ötesine geçişidir. Sayı, düşünce olarak sonsuzluğa ulaşan maddeyi ifade etmektedir.
Öyle mi?
Yani sayılar düşünsel olarak bir birliği, bir sürekliliği ifade eder. O tekil tekil nesnelerde, tekil tekil niteliklerde takılıp kalmak. Sayıların da madde gibi dışsal olarak, düşünceden bağımsız olarak doğada var olduğunu düşünmek, günümüz biliminin yaptığı bir dik kafalılıktır, yaptığı bir anlayışsızlıktır. Çünkü sayının düşünce olduğunu gözden kaçırır. Sayı da tıpkı madde gibi düşünceden dışsallaştırır, düşüncenin niteliğin gerçekliği olduğunu gözden kaçırır. Bu anlamda Parmenides'in her şeyi sürekli olarak ve tek olarak ele alması, günümüzde her şeyin tekil tekil niteliklerden, tekil tekil atomlardan, tekil tekil bireylerden oluştuğunu öne süren ve sayıların da tıpkı bu maddeler gibi onlara özgü olduğunu, düşünceden, düşüncenin kendisinden bağımsız olduğunu düşünen Günümüz bilimi anlayışı bu anlamda çuvallamaktadır. Çünkü bu şekilde sayıların dolaysızca, düşünceden bağımsız bir biçimde doğada var olduğunu düşünmek onların abartılmasına yol açmaktadır. Ve giderek o sayısal ilişkilerin, formüllerin, hesaplamaların dışında kalan her tür düşüncenin de öznel, keyfi ve bilim dışı kabul edilmesine yol açmaktadır. Yani matematiksel işlemler olmadan sanki sayının kendisi düşünce değilmiş gibi, sanki matematik ve sayılar aklın, düşüncenin dışındalarmış gibi matematiksel işlemleri dışsal olarak ele almadan bilim yapılamayacağını savunmak günümüz pozitivist anlayışının bir özelliğidir ve kesinlikle yanlıştır. Kesinlikle felsefeyi tanımamakla, felsefeyi anlayamamakla, insanı, insan düşüncesini anlayamamakla ve bunu bir mekanik süreç gibi, bilimi bir mekanik süreç gibi ele almaktan kaynaklanmaktadır. Aritmetik biliminde sayılar önce bir sayısıyla karşımıza çıkar. Bir sayısının tekrarlanışı ve kendini çok yapması birin ötesindeki sayılara ulaştırır bizi. Ve çokla birin o ilişkisi bize dereceyi verecektir. Derece de aslında sayıların varlığının gerçekliğini, sayıların varlığının idealliğini ifade edecektir. Şimdi ilk önce gelecek videomuzda sayıyı ele alalım, sayıyı anlamaya çalışalım.
Bu arada siz de aşağıda linkini vermiş olduğum felsefe ansiklopedisi şeması üzerinden ele aldığımız kavramların yerlerini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyebilirsiniz. Unutmayın, bu şema bizi gerçeğe ulaştırabilecek yegane yoldur. Videolarımı beğendiyseniz felsefenin daha fazla insana ulaşabilmesi için onları sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz.